Merhaba arkadaşlar. Evet, yeni bir açılımla yine birlikteyiz. Şimdi süreçlere bakacağız. Süreçlere odaklanacağız. Ve sonra olası gelecek yapacağız. Açılımın adını da DÜĞÜNÜMÜZ VAR koyacağım. Ve öyle de oldu. Güzel haberler vermek istiyorum size. Güzel şeyler sunmak istiyorum size. Evet, üç deste yapacağım. Bakalım neler çıkacak, neler çıkacak. Düğünümüz var. Kartlara odaklanın arkadaşlar. Evet.
Çok heyecanlı bir açılım oluyor. <laughs> Bakalım neler çıkacak, neler çıkacak. Evet. Üç farklı destemizi oluşturduk. Şöyle ortaya bir tane bebek koymak istiyorum.
Böyle bir gelin damat. Bir gelin damat da buraya. Evet arkadaşlar. Seçiminizi yapın. Hemen başlayalım. Kartlarımızı da kardık. Evet. Bakalım neler çıkacak. Evet, ben ilk gelin damatla başlamak istiyorum. Oo. Çok güzel. Bir kere o kadar denksiniz ki size ikiz ruh diyebilirim. Eş ruh, ikiz ruh. Evet, birbirinize çok denksiniz. Aranız şu an biraz limoni olabilir. Ee, güvenle ilgili bir probleminiz var. Ee, ve e, önünüzü göremiyorsunuz. Önünüzü göremediğiniz için de e, bir takım ikilemleriniz var. Bu güvenin ana konusu biraz sadakatle ilgili. Karşınızdaki çok kişi çok ateşli, çok tutkulu bir insan ve e, biraz da böyle yenilikleri seven bir kişi. E, bu sadakatla ilgili, güvenle ilgili bir takım problemleriniz olmuş. Dolayısıyla aranız biraz limoni. Ama karşı taraf biraz sabır gösteriyor ve kavuşacağı günü bekliyor. İkilemler size ait. Onunla ilgili bir ikilem yok. İkinizin arasında çok güzel bir aşk var ve e, bilinçaltınızda bir takım korkular var. Ve bu korkular bir zaman sonra pişmanlığa dönüşecek zaten. Çünkü aradaki e, aradaki e, problemlerin aslında asılsız olduğunun farkına varacaksınız. Evet. E, Geçmişin izlerini biraz zor silecek karşı taraf ama gene de e, size bir teklifle geliyor. Ve e, bir seyahate çıkıp geldikten hemen sonra size bir teklifte bulunacak. E, ve bu teklif e, bir evlilik teklifi olacak ve e, köklü bir değişiklik istiyor. Köklü bir e, yapılanma istiyor. Ve e, bu seyahatten sonra bu e, açıklamayı size yapacak. Evet. İkilemlerinizi atmanızı sistem size öneriyor. Ve e, ikinizin sinerjik, sinerjik bir birlikteliği olacak. Yani bir artı bir iki değil, daha fazlası yapacak. Çünkü bolluk, bereket e, ikiniz bir araya geldiğinde daha da bir fazlalaşıyor. Daha da bir güzelleşiyor. Zaten siz birbirinizden ayrı yapamazsınız. E, hem tutku var, hem e, sevgi var, hem aşk var. Hepsi bir arada. Ve o kadar birbirinize denksiniz ki kafa olarak da çok iyi anlaşıyorsunuz. Yalnız siz kafanızdan şu güven duygusu, sadakatla ilgili e, kafanızdan geçirdiğiniz bu şeyleri bir an evvel atmaya bakın. Evet. Bir zaman önce düşünce size bir takım e, bunlarla ilgili bir takım şeyler söylemişsiniz. Onlarla ilgili ilerleyen zamanlarda gerçekleri öğrendiğinizde ya da farkına vardığınızda gerçekten e, çok fazla e, utanç duyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım düğünümüz ne zaman? Şu atıyordu. Alacağım ben bunu. <laughs> Bunu ben alacağım. Evet. Seyahat hemen yakın bir zamanda gerçekleşecek ve hmm, akabinde de zaten hemen sizinle bir konuşma yapacak. Evet. Artık bütün her şey olgunluğa erişmiş zaten. Oy, çok güzel çıktı ya. Evet. Bahar aylarında size evlilik görünüyor arkadaşlar. Çok güzel çıktı. <laughs> Yalnız siz şu sadakatla, güven duygusuyla ilgili bu yönünüzü şaşırmışsınız biraz. Biraz kıskançlık olabilir sizde. Çünkü tutkulu bir kişisiniz siz de. Dolayısıyla aşırı bir kıskanma, kıskançlık olayı olabilir. Çünkü karşınızdaki kişi oldukça yakışıklı, tutkulu. Evet, tutkulu bir insan. <laughs> Evet, çok güzel çıktı. Çok güzel çıktı. Bahar aylarında ben davetiye bekliyorum. Gerçekten. <laughs> Davetiye bekliyorum artık. Evet, çok güzeldi. <laughs> Evet. Şimdi ikinci destemize geçebiliriz. İkinci destemizde şöyle bir bebecik vardı. Çok tatlı bir bebek. Tontiş, pompiş. Hemen bunun açılımına geçiyorum. Evet, aranızda bir takım adaletsizlikler olmuş. Bazı yalanlar söylenmiş. Size bir teklifle gelecek, merkezde çıkmış. Hmm, ve e, öyle lalet daim bir teklif değil. Gerçekten güzel bir teklif. Ama şu anda e, beklemede e, bir takım şeyler var. E, işle, iş konusuyla ilgili. Onları halletmek istiyor. Geçmişte gerçekten bir takım kurnazlıklar yapmış. Ama sizi kendisi kıyısı olarak görüyor. Yani yanaşabileceği bir liman olarak görüyor. Sizi anakara olarak görüyor. Evet, yaptığı hilekarlıklardan, yalanlardan, şeylerden oldukça utanç duyuyor. Sizi kaybetmek istemiyor, asla kaybetmek istemiyor. Büyük çabalar harcayacak. Bu ilişkiyi şifalandırmak için elinden geleni yapacak ama e, biz geçmiş zamanda bir takım maskeler taktıysa da bu maskeleri düşürecek ve bunları telafi etmeye yoluna gidecek ve aranızda geçen bütün kötü, tatsız olayların hepsini bir e, şeye bağlamaya çalışacak. Evet. Gerçekten karşınızdaki kişi çok kurnaz, çok akıllı, çok becerikli bir insan. Ama e, bu yaptığı şeyler e, sürekli böyle bir takım ayak oyunları sizi gerçekten usandırmış. Ama şifaya ulaşacaksınız ve e, iyileşme dönemimiz de var. Bütün bu yaptıklarının hepsini telafi edecek. Çünkü gerçekten sizi kaybetmek istemeyen bir kişi var karşınızda. Evet, evet bu geçmişten biraz dert, ders alın diye sistem size bir öneride bulunuyor. <laughs> Pardon. Sistem size bir takım önerilerde bulunuyor. Geçmişten ders alın diyor ve e, fazla cesaretli ilerlemeyin diyor.
Evet, size mutlu bir aile hayatı görünüyor ve hmm, e, çevrenizde bir takım temizlikler yapmanız gerekiyor. Bu e, enerjinizi düşürüyor olabilir. Bu da ilişkinize yansıyor olabilir. Gerekli temizlikleri arkadaş olsun, eşya olsun, düşünce olsun. Bu temizlikleri yapın. Evet. Bakalım düğünümüz ne zaman? Bir teklifle gelecek çünkü. Ama dikkat edin, çok kurnaz bir insan bu. Çok akıllı, çok kurnaz. Ama sizi seviyor. Bağımlı size. Evet. Bu bekleme süreci biraz fazlalaşırsa onu bırakıp gitmenizden korkuyor. Size sıkı sıkı bağlanmış şu anda. Yani böyle her hareketinizi takip ediyor. Evet. Yazın. Yazın ilk aylarında e, evlilik görüyorum ben size. Yazın ilk aylarında. Hem e, böyle dolambaçlı yollara e, başvuruyor. <laughs> Hem de sizi kaybedecek diye çok ödü kopuyor. E, evet. Yazın ilk günlerinde e, size teklifle gelecek ve yazında düğününüz olacak arkadaşlar. Evet. Davetiye istiyorum arkadaşlar. Davetiye istiyorum. Gerçekten güzeldi.
Sizi zaten bırakmaz. Sıkı sıkıya bağlanmış. <laughs> Sıkı sıkıya bağlanmış. Hiçbir şekilde bırakmaz sizi. Evet. Bebeğimizin açılımı da bu şekildeydi. İnşallah böyle çok tatlı bir bebeğiniz de olur. Evet, gelelim son destemize. Böyle şöyle bir damat, bir gelin. Hemen açılıma geçiyorum. Evet. Bir kutlama var, bir kutlama var. Ama sizi çok üzmüş. Elinizi kolunuzu bağlamış. Elinizi kolunuzu bağlamış. Bir takım şeyleri esirgemiş sizden, ertelemiş. Elinizi kolunuzu bağlamış, sessizlik içinde beklemişsiniz. Ama o ahengi yakalayacaksınız. Ee, o ahengi yakalayacaksınız. Son düzlükte artık bir şeylere karar vermişken, artık bir şeyleri konuşmuşken, artık bir şeylere e, hedefinizi belirlemişken son düzlükte e, sizi e, bir parça daha yaralayabilir. Yani bir belirsizlik e, düzeyine getirebilir tekrar, hani böyle sallantıya getirebilir her şeyi. İkiniz bir tarafa savrulabilirsiniz ama sonra e, bunu e, tekrar düzeltecek. Ama bir fırtına kopartacak yalnız. Son düzlükte öyle bir şey olacak. Belki hazırlık evresinde olabilir. Ama siz e, sessiz kalacaksınız. Bu da onun öfkesini geçirecek. Bu o, hava gruplarından birisi olabilir. Yani e, o fırtınayı koparttığı dönemde bir müddet böyle e, muhakeme edeceksiniz. Ne yapayım, devam mı edeyim, bırakayım mı, ne yapayım? Ama e, bunu tabii ona söylemeyeceksiniz. Bunu ona söylemeyeceksiniz. Sonra affedeceksiniz ve bir kutlama var. Peki Yani aşık, aşık var, aşk var ee, ve sonsuz bir aşk var. Zaten bu arada böyle parlamalarınız, arada böyle e, takışmalarınızın sebebi de zaten bu tutkudan dolayı. Aşırı tutkudan dolayı böyle bir şey yaşıyorsunuz. Karşınızdaki kişi biraz kıskanç da olabilir. Kıskançlık damarları da. Siz çok güzelsiniz herhalde. Evet. Siz bu ilişki evresinde kendinizi tekrar keşfedeceksiniz. Kendinize önem vermeye, şu hani hayal e, bir takım şeyler yapmış, sizi üzmüş ya, o evrede, şu anda olabilir o evre. Kendinizi yeniden keşfedeceksiniz. Bir takım değişiklikler yapacaksınız kendinizde. Daha bir bakımlı olacaksınız. Bu da onun aşırı ilgisini çekmeye başlayacak. Evet. İlişkiniz daha daha öteye gidecek. Çok güzel olacak. Şu evrede kendinize odaklanın. Kendinize bir e, kendinizi geliştirmek, kendinizi daha farklılaştırmak için e, biraz çaba gösterin. İyi yönde tabii. Ben kötü bir şey söylemiyorum. Huy olarak ya da mizaç olarak ya da şey olarak değil de böyle biraz daha kendinize dönün. Hani e, ona odaklanacağınıza kendinize odaklanın. Evet, mutluluğa çağırıyor kartlar sizi. Sistem sizi mutluluğa çağırıyor. Ve aşkınız parlayacak, çok güzel olacak. Peki düğünümüz var. Düğünümüz var. Ne zaman var? Düğünümüz var. O son dakika gelişmelerine dikkat edin arkadaşlar. Bir kere <clears throat> bu kişi, karşınızdaki kişi size oldukça bağlı, sıkı sıkıya bağlı ama yani kızdı mı etti mi o tartışmayı, o kavgayı, o şeyi kazanabilmek için bütün e, hünerlerini gösteriyor. Bu da sizi çok kırıyor. Çok üzüyor, çok kırıyor.
Çok kırıyor sizi. Bir anda yakıp kavuruyor her şeyi. Ağzına ne gelirse söylüyor. Evet. Sonbahar gibi gördüm arkadaşlar. Sonbahar diyorum. Ee, ve çok mutlu olacaksınız, onu da söylüyorum. Ama siz zaten böyle sessiz, sakin bir insansınız. Biraz içinize atıyorsunuz her şeyi. Ee, aslında dengeyi de yakalıyorsunuz. O biraz böyle ateşli, hemen har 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 har. Siz daha böyle ılıman, sessiz, sakin. Ara, arada dengeyi buluyorsunuz. Ee, ve sonbahar diyorum arkadaşlar. Evet. Ama çok böyle şey ya. Sizi çok kırıyor. Bu çok üzüyor sizi. Bilmiyorum. Çok kırıyor sizi, üzüyor. Yani aşk var, tutku var. Var var da. Yani çok üzüyor sizi. Hayatına bambaşka bir anlam katmışsınız ama yani huy işte. Huy. Huy maalesef. Evet. Bugünlük açılımlarımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ben çok beğendim hepsini. Sadece <laughs> son deste. Bu böyle ateşli bir kişi var karşınızda. Böyle har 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 har. İşte siz de sessiz kaldığınız için dengeyi buluyorsunuz. Umarım mutlu olursunuz. Her üç desteği seçenlerde güzel günler görürsünüz. Her şey güzel, gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.